Sevgili arkadaşlar, bugün size ortak kümesimi göstereceğim. Şöyle. İşte anahtarı falan filan var arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, içeri girelim hep beraber. Şöyle. Yani şu kuşları şuradan çıkartayım. Şöyle arkadaşlar kuşlar var. Şurada da bir çift postam var. Git onları da yakından göster. Arkadaşlar oyunu oyunu var.
Ve istiyorsan ben çıkartayım.
Oyunu oyunu var. Ortadan çıkarsın bir kuşları. Bu tarafa doğru çıkart. İlk şöyle sal bir bakalım. Çıkart. Çıkartmaya devam et. Evet arkadaşlar. Kuşlar yeni biliyorsunuz. Çıkmak istemeyecekler. Şöyle ben şunları tek tek salayım. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Şunu da bırakayım.
Sen sopayı bana versen kuşları çıkart. Evet arkadaşlar, işte oyunumuz. Şurada. Şöyle gördünüz arkadaşlar. Tamam, şunları şöyle çekeyim bir. Kuşlar dışarı çıktığında çok sevindi bu arada. Arkadaşlar 2 gündür falan içerideler. Başka kuş kalmadı mı? Tamam, kafesi kapat. Postaları çıkartma. Gel. Kameraman çek. Evet arkadaşlar, kuşlar böyle. Yemimizi alıp geliyoruz. Postaları da sarardık arkadaşlar. Vaktimiz az kaldı. Daha doğrusu bitti diye kadar.
Bir sus. Dedem geliyor.
Biraz çekelim. Ben ileri tarafta durayım. Kuşlar oraya gitmesin. Sen de burada dur.
Taklacımızı bir göstersene.
Göster.
Evet, şimdi taklacımızı atacak.
Evet arkadaşlar.
Çok manyak bir kuş.
Gördünüz. İstiyorsan içeriden yemini getir, istiyorsan böyle atalım.
Boş ver ya. Postalar yumurtada biri.
Git postaları da göster yakından. Kuşlar zaten göster öyle. Bir de yemliği de al gel. Suluğu da al.
Yemlikle suluğu boş ver.
Kuşlar içeri girmesin.
Şöyle şunlar. İki posta, biri yumurtada yatıyor. Şurada biri eşler. Kümesimiz de şu anlık böyle. Tavşan var.
Amcam da kuş salıyor.
Evet arkadaşlar, kuşlarımız falan böyle.
Kuşlarımızın yarısının kanadı bantlı, yarısının değil. Şu anlık.
Bazıları şey arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar bildiğiniz bu kuş. Hala duruyor arkadaşlar bende. Belki tanırsınız. Kanadı yaralı olan. Nerede? Şöyle. Kanadı yaralı olan kuş.
İyileştireceğiz inşallah.
Ya zaten iyileşmiş sadece. Çok fazla kanadı kullanılıyor.
Tut istersen ben şu taklacıyı bir havadan
Gerek yok ya. Artık.
şuraya kuş girdi.
Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de kuşlarımız falan filan. Bugünkü videomuzu buraya kadar. Hepinize hoşçakalın. Video atmaya devam edeceğim.